Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün kiraz bahçemizde kirazlara göktaş atacağız. İlaçlamayı hazırlıyoruz. Tonajını, kilosunu. Şunları biriktirelim de hepsini beraber atarız çöpe. Şöyle göstereyim. %20'lik bordo bulamacı. 1200'lük ilaçlamamız. 12 kilo ya da 15 kilo civarı atacağız şimdi bunun içine. 100 litre suya, 10 kilo, 100 litre suya 1 kilo gelecek şekilde. Hem karıştırıyor hem döküyoruz şu an. Böyle iyi karışıyor mu? Şuralarından yırtman lazım bir tarafından. Bisküvi paketi açar gibi. Efendim? Şunu da at. Evet arkadaşlar, tarlaya geldik şu anda. Dediğim gibi 1000 litre suya 10 kilo göktaş ya da 11-12 kilo gelecek şekilde ayarladık. Biz buna birlik göktaş diyoruz bu şekilde uygulanan dozajı. Akşam vakti rüzgar aşırı vardı şu anda. Bir dinginlik söz konusu. İnşallah işimizi bitiresiye kadar rüzgar bize izin verir inşallah Rabbim. Güzel ilaçlama olur. Çünkü ağaçlarımız turbo atomizöre uygun bir ağaç değil. Büyük ağaçlardan. O yüzden yukarılara yetişmesi çok zor olacak. Haydi bakalım. Motor güzel ya. İlaçlamada ben birkaç tur kullandım. Şöyle ben ön tarafa geçeyim. Şimdi rüzgar o taraftan gelebilir. Şöyle motorun önünden geçelim. Gidelim. Biraz ses kalabalığı olabilir şu anda. Çok güzel yakışıyor maşallah.
Gayet güzel oluyor. Rüzgar başladı. Aşırı rüzgar. Demin çok güzeldi. Anlık değişiyor, görüyorsunuz arkadaşlar. Şu bir tanesinde sıkıntı var. Aşırı. Bu rüzgar nereden geldi böyle ya? Şunun bir tanesinden ötme geliyor da. Niye ötüyor anlamadım. Rüzgardan dolayı şu alttaki tabancalar hiç işlem görmüyor. Görüyorsunuz demin çiziye girerken çok iyiydi. Bitmeye yakın rüzgar güzel bir uygulama yapmamıza izin vermedi. Başlamış, mavileşmiş arkadaşlar. Kiraz gözlerine bakın şu şekilde. Odakla bakayım. Odaklamıyor. Şöyle göstereyim size. Açmak üzereler. Yeşil yeşil yaprakları gözüküyor. Bugün Nisan'ın kaçı oluyor? Nisan'ın 13 herhalde bugün. Traktörle eskiden L4C ile tabii 540'lı atıyorduk. 2000 gaz veriyorduk. Şimdi bu ilaçlama makinelerinde 750 devre aldığımız zaman 15 gazda görüyorsunuz çok güzel ilaçlıyor. Motorda hiçbir zaman kesilme olmuyor. Eskiden aşırı bir kesilme, boğulurdu motor, zor çekerdi yani. Yani şu anda 10-12 devirde, 13 devirde yani motorun hiç yani zorlandığı hissedilmiyor bile. Normal çalışıyormuş gibi gidiyor. Arkadan göstereyim şu şekilde.
Pervane inşallah bozulmaz. Çünkü bu kadar yüksek dönmemiştir şu zamana kadar. Bu tarlayı biliyorsunuzdur benim. Geçen senelerde çapa işlemiştik. Çapa videoları falan. Aşırı bir ses var. Şeftalileri acaba soğuk vurmuş mu? Don olayı gerçekleşti biliyorsunuz Türkiye geneli. Gözlerde herhangi bir kararma yok içindeki meyvesinde. Yani dişi organında. Şuna bakayım ama sanki yaprak çiçekleri sanki şöyle soğuktan hafif bir şeklini değiştirir olmuş. Burası dediğim gibi arkadaşlar eskiden bu parça yoktu. Hatta burada yol bile yoktu. Birleşim geldi buralara. Arazi toplulaştırma. Buraya başka bir tarladan tarla getirdik. Bu yüzden bu şekilde tarlaya, bu şekilde buraya yamadılar bizim burayı. Burası boş kalmasın diye ceviz artı şeftali diktik. Kiraz zaten hiç randımanlı değil yıllardır. Yani döneceğiz artık. Kirazı bırakıp yavaş yavaş cevize dönüyor herkes. Babam da ilk defa ilaçlamayı ilk defa bugün kullanıyor. Şimdi traktörün manevrası zayıf. Ufak yerlerde dönmesi zor oluyor ama şöyle büyük tarlalarda dönmesi rahat. Burası ova arkadaşlar. Etrafımız komple ova. Ovanın ortasında yani bizim kirazlık. Yan taraflarımız, üst tarafımız pancar, haşhaş. Bu şekilde bu sene. Havalar hala soğuk gidiyor. Gündüz bayağı sıcaktı. Akşam üzeri hava yine çok bozdu. Soğuk esiyor yani. Bir de şunu değinmek isteyeceğim. Şimdi ilaçlamanın kumanda kolunu koyduğum yer hakkında bazı videolar geldi. Güzel olmamış ya da böyle içeriye falan elin dokunur falan demişler. Çamurluğa koymamak ki sebebim çamurluğun boyasını arttırıyor arkadaşlar. Çamurluğa sürtüyor. Şu vaziyette biz bunu çamurluğa sürtmesin diye o yüzden içeri koyduk. Yani şu zaman şöyle hiçbir zaman için çamurluğa değmiyor bu.
Bir cayırdama oldu. İlaçlamanın var ya, görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Şu tam pompanın olduğunun yerinin aşağısı kaynak yerinden çatlamış. Yeni fark ettim demin. Yavaş yavaş idareten kullanalım. Onun kaynak yapılması lazım. Yani ilaçlamanın okunun şaseye bağlanan tarafı patlak. Kaynak gitmiş. Zaten önceden de kaynaklamıştık biz onu. Bu ilaçlama makineleri çok narin oluyor zaten. Yani normal yolda falan giderken yavaş yavaş gitmek lazım. Yoksa holder patlatanları tanıyorum, yani biliyorum, tecrübe ettik. O şekilde zaten sonuçta 1 ton 1200'lük bizim ilaçlama. Bunu çekerken plastik tutuyor yani sonuçta bunu. O şekilde tarlamız da bayağı otlandı. Burayı işleme vakti geldi. İşleme vakti geldi. Buraya bir arkadaşlar eskiden çapa çekiyorduk, rotavatör. Bu sene diskora çekeceğim. Dedim bahsedeyim. Yeni diskora aldım. Onu deneyeceğim burada. Bakalım nasıl bir iş yapacak böyle otlu bir yerde. Merak ediyorum ben de. <clears throat> Ağaçlarımızı geçen geçen her zaman için bir ay bir eksiliyor. Köklüyoruz. Kuruma yapıyor bazıları. Kök hastalığı mı oluyor, ne oluyor? Burası şu anda 2003 dikim. Kaç sene olmuş? 17 sene mi? 17 yıllık eski 0900 ağaç dediğimiz eski ağaçlardan arkadaşlar. Bunlar bodur değil. Uzun sap. Görüntüye gel. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım keyif almışsınızdır. Diyorsunuz ki ilaçlama videolarını çekerken kullandığın ilaç nedir? Bunları da söyle. Bunları da söyleyeceğiz. Şimdi bir göktaş uygulaması yaptık sadece. İlerleyen zamanlarda manolya, kurt ilacı ve benzeri ilaçlamaları sizlere atarken söyleyeceğim. Tarihleriyle, dozajlarıyla beraber. Bu şekilde arkadaşlar. Havalar çok soğuk görüyorsunuz. Kafamda şapka bilmem ne. Dediğim gibi Nisan'ın 13'ündeyiz. Hava hala da soğuk. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Umarım bu kadar konuştuk. Kafanızı şişirdik. Boşa değildir inşallah. Bunun karşılığında bir beğeni, bir yorum, bir kanala abonelik çok güzel olur. Bir dahaki videolarda görüşürüz inşallah arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın. Hadi bakalım.